Görüyorsun abi, bizim her şey elle. Hamur elle, el, hep el.
Her şey elle değil mi? Makine yok mu yani burada?
Makine yok. Mak- makineye karşıyız biz.
İzmir Kemeraltı Çarşı'nda Numan Pide'deyiz.
Veriyor musun? Hoş geldiniz. Buyurun. Peki abi sen iki yumurtalı yapmadın değil mi? Tamam, alıver, sade atıyoruz tavuğu. Peki abi iki lahmacun var. Çeşit çok bizde abi.
Kaç çeşit var şimdi?
Bayağı çeşit var. elli beş bin çeşit var.
elli beş çeşit.
Daha fazla da çıkıyor.
Maşallah.
Müşteri geliyor, hayal ediyor, biz yapıyoruz.
<laughs> Tek pidenin fiyatı ne kadar şimdi?
yüz kırk liradan başlıyor abi.
yüz kırk T L'den başlıyor.